Bugün Söke Çavdar Köyü'ne beş kilometre uzaklıktaki Küçük Çavdar mevkiindeyim. Buraya gelme sebebim Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle acil kamulaştırma kararı verilmesi. Bu kamulaştırma kararı verilmesinin sebebi açık linyit kömür işletmesi için. Bu kömür muhtemelen termik santrale iletileceği için acilen kamulaştırma verildi. Kamulaştırma verilen alanda fıstık çamları, sit alanları, yaşam alanları, kültür, doğa, Söke ve Kuşadası'nı besleyecek barajın yapıldığı Sarıçay, doğayı besleyen, yaşamı besleyen Sarıçay'ın hemen kenarı burası. Bakın daha önce yapılan kömür işletmesinin alanı ne hale getirdiğinin belgesi. Hemen arkada feldispat. O beyaz kısım bakın feldispat ve kuvars madenleri. Sarıçay'ı zehirliyor. Burada da bakın bir yapı kalıntısı var. Kültür var, yaşam var. Her yer seramik. Bunların hepsi bunun çatısının parçası. Evler muhtemelen yaylalık gibi düşünün. Hep devşirme malzemeler. Yani buradaki yapılarda alınarak yapılmış. Bakın burada bir yazıt var. Muhtemelen bu duvar iki bin beş yüz yıllık eski karye tipi duvar şeklinde bir yapı. Burada da bir yazıt var. Devşirme olarak kullanılmış. Daha ilginç bir şey göstereyim size. Yine aynı şekilde devşirme malzemeler kullanılmış. Bakın o yapı kalıntısı muhtemelen bir kule. Latmos'un o gnays kayasından yapılmış. Buradaki küçük ev kendine onu duvar bellemiş ve burada yaşam, kültür yaratılmış. Tüm bu alanlar mutlaka korunmalı. Buralar çok kıymetli, çok değerli alanlar. Latmos'u korumak için çabalarken birileri daha çok kazansın, daha çok servet dağları biriktirsin diye bu alanları yok ediyorlar.